Diyanet Sen Isparta Şube Başkanlığı tarafından Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla düzenlenen programa katılmak üzere şehre gelen Diyanet Sen Genel Başkanı Ali Yıldız, Isparta Şube Başkanı Mevlüt Tosun'la yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti.
Görevleriyle bir araya geldiği yirmi üç toplantıda camileri bir ziyaret edelim dedik. Ondan sonra da sizleri bir ziyaret edelim.
Başkan Başdeğirmen'e camilere verdiği önemden dolayı teşekkür eden Diyanet Sen Genel Başkanı Ali Yıldız, Belediye Başkanımızın din görevlilerimize yaklaşımı, camilerle ilgili çalışmaları karşılık bulmuş. Dualardasınız başkanım diye konuştu.
Malumlarınız, idrak ettiğimiz hafta Camiler Din Görevlileri Haftası. Dolayısıyla Türkiye'nin dört bir tarafında bu haftayı idrak ediyoruz. Bizler de Şube Başkanımız Mevlüt Bey kardeşimizin burada bir organizasyonu vardı. Geldik, toplantımızı da icra ettik. Şey, Isparta'ya dördüncü gelişim. Dolayısıyla her geldiğimizde Isparta bir başka güzel oluyor. Yani bu anlamda yani sendikal altyapı olarak da çalışma olarak da sonuç olarak da güzel oluyor. Her zaman böyle keyifli sonuç almış olarak dönmüş oluyoruz. Dolayısıyla geldik. Buraya kadar gelince de Sayın Valimizi bir selam verelim, ziyaret edelim dedik. Ondan sonra da sizleri bir ziyaret edelim, selam verelim. Şehremini olarak bu anlamda selamlaşalım istedik. Bir de kızımızın bir rahatsızlık geçirdiği haberi alınca da o da en azından geçmiş olsun dualarımızı iletelim başkanımıza birebir. Din görevlisi hocalarımızın bu konudaki kavli dualarını, fiili dualarını iletelim diye ziyaret etmiş bulunuyoruz inşallah. Burada ben e, bu kısa vakitte de olsa orada din görevlisi kardeşlerimizle, muhabbetlerimizde, sohbetlerimizde Mevlüt Başkanımızın aktardığı bilgilerde de görüyoruz ki sizin din görevlisi kardeşlerimize söylediğiniz şekildeki yaklaşımlarınız, e, bu konuda camilerle ilgili çalışmalarınız hakikaten karşılık bulmuş, dualardasınız. Bunları da arkadaşlardan duyunca böyle başkanlarımızın işte müftülükle, din görevlisi kardeşlerimizle yakın mesafede çalışması e, hakikaten güzel, kıymetli bir şeydir. Ben de onların Türkiye genelindeki sendikasının genel başkanı olarak da size de teşekkür ediyorum. Gerçekten bu herkese de nasip olmaz bu anlamda. Ee, Allah razı olsun. Sevildiğinizi gördük, dualarda olduğunuzu gördük. Ee, teşekkür ederiz biz de bu anlamda güzel hizmetleriniz için. Rabbim evladınıza da şifalar ihsan eylesin inşallah. Sizlere de inşirah nasip eylesin.
Din görevlilerinin Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı kutlayan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, camilerin kendileri için çok değerli olduğunu, göreve geldikten bugüne kadar tüm camilerin en iyi hale gelmesi için çalışma içinde olduklarını belirtti.
Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla buradasınız. Ben de tüm hocalarımızın, imamlarımızın, müezzinlerimizin ve Müslüman aleminin bu gününü kutluyorum. Yani bizim camiler Allah'ımızın evleri.
Onlar bizim için çok değerli. Göreve geldikten beri bugüne kadar e, camilerimizle çok yakın bir mesafede tüm camilerimizin e, en iyi hale gelmesi için bir çalışma içerisindeyiz. Yani bunlar bizim için önemli değerler. E, onların bakımları, tamirleri, ondan sonra temizliği, halı yıkamasına kadar, hatta ayakkabı raflarına kadar sabunlarla temizlenmesi, camlarının silinmesi. Ee, eğer tuvaletleri eski ve bakımsızsa onların yenilenmesi. Şadırvanlarımızı yeniliyoruz ve camimizin dışındaki tuvaletler, merkezdeki tuvaletler olsun. Temizlik imandan gelir dediğimiz o camilerimizin her tarafını tertemiz etmek için bayağı bir çalışma içerisindeyiz. Camilerimizin duvarlarını kaldırıyoruz. Örneklerini görmüşsünüzdür. Kavaklı Cami'den başladık. Mimar Sinan Camisi, Akoluk Camisi, Anadolu Mahallesi'nin camisi, Karaağaç Mahallesi'nin camisi. Artık herkes cami duvarlarını kaldırın diyorlar. Duvarları kaldırmaya başladık.
Evet.
Yani camilerle alakalı yapılması gereken her şeyi çok şükür yapıyoruz ve bundan da vatandaşımızın memnuniyetini de görüyoruz. Ee, kızımızın rahatsızlığını dediniz. Evet. Dualarımız hep onunla. Sizlere de dua ediyorsunuz. Sağ olsun Mustafa Hocam'la Mevlüt Hocam her gün gelip hemen hemen dualar ediyorlar. Onların sayesinde inşallah o güzel dualarla çocuğumuz yeniden sağlığına kavuşacağı inancındayız. Ee, işte onun dışında da vaktimizin e, büyük bir bölümünde belediyede almış olduğumuz görev dolayısıyla o görevlerimize harcıyoruz, ayırıyoruz. İnşallah sizler de bizler de yapmış olduğumuz hizmetlerde Rabbim bizleri başarılı kılsın. Bu camiler ve din görevlileri haftamızın tekrar kutlamak istiyorum ve daha nice yıllarda bu kutlamaları beraber yapmayı Yüce Rabbim nasip etsin. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.